Arazi uzmanlarından herkese merhabalar. Değerli yatırımcılarımız, değerli dostlarımız, değerli çevremizde bulunan e, meslektaşlarımız. Arazi uzmanı kimdir, ne yapar e, ve şu an açılmış olan ofisimizde hemen kısacık bir bilgi aktarayım. Arazi uzmanı yaklaşık on seneye yakın Türkiye genelinde hizmet vermekte. E, öncelikli olarak İstanbul çevresinde Kocaeli, Sakarya ve Silivri bölgelerinde bulunan arazilerin satışlarını yapmış. Daha sonrasında sosyal medyanın aktifleşmesiyle beraber günümüzde yatırımcılarımıza, tüm yatırımcılarımıza daha hızlı sosyal medya platformlarında ulaşabilmek adına e, açılışlar yapmış olduk ve bu açılışlarla Türkiye genelinde yaklaşık olarak bir buçuk sene içerisinde bin beş yüze yakın e, satışlar gerçekleştirdik. Bu satışlarımızın tamamında yatırımcılarımızın yüzünü güldüren ve piyasasının bir nevi yüzde elli, yüzde otuz kar marjını koruyarak sunduğumuz e, satışlar oldu. Yatırımcılarımızın memnuniyetiyle gitgide daha da büyüyoruz. Büyüyerek e, franchising sistemiyle Türkiye genelinde arazi uzmanı ofisleri açmaktayız. Bugün de Muğla Milas'ımızın, güzel Milas'ımızın e, hemen e, merkezi konumunda arazi uzmanı ailesi adına güzel bir ofisimizin, merkezi ofisimizin açılışını bu yapmış olduk. E, bu açılışta yanımızda bulunan e, veya bulunmayan, e, olmadan da yanımızda olduğunu gösteren mesajlarıyla gönderdikleri hediyelerle bizi mutlu eden çok değerli yatırımcılarım, başta canım ailem ve siz bizi sosyal medya platformlarında takip eden değerli dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. Arazi Uzmanı ailesi olarak tüm Türkiye genelinde daha büyük kalitede, daha iyi hizmetler sunmak adına, büyük işlere e, imza atmak adına çalışmalarımız devam edecektir. E, çok teşekkür ediyorum. Bizi beğendiğiniz, takip ettiğiniz, yatırımlar yaptığınız, güvendiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalınız.